C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın sunduğu programda konuşan Sonar Anket şirketinin sahibi Hakan Bayrakçı dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İYİ Parti'deki son gelişmeleri ve elindeki anket sonuçlarını açıklayan Bayrakçı, yaşanan gelişmelerin İYİ Parti'ye hiçbir zarar vermeyeceğini kaydederek İYİ Parti'nin oylarının daha da artacağını ifade etti. Bayrakçı elindeki anket sonuçlarına göre oyunu yükselten tek partinin de İYİ Parti olduğunu söyledi. Kararsızlarda büyük bir yığılma var. Tüm partilerde düşüş var. Sadece İYİ Parti'nin oy oranı iki üç puan arttı ve on bir on iki bandına çıktı. Bundan beş ay önce sekiz bandındaydı. Sadece benim anketim değil, Metropol Konda ve bir sürü araştırma şirketi on bir on iki bandında buluyorlar dedi. Ahmet Hakan'ın Ümit Özdağ'ın olumsuz bir etkisi olur mu sorusuna da yanıt veren Bayrakçı, bu tür bir yürüme trendine giren bir siyasi partide böyle bir şeyi sabotaj olarak görür seçmen. İYİ Parti Ümit Özdağ olayı nedeniyle oyunu bir iki puan daha artıracak. Merkez sağda en önde, önü açık ve oyunu artıracak tek parti dedi. İYİ Parti lideri Meral Akşener, Bursa'da partisinin üye katılım töreninde İYİ Parti'nin oy oranlarını açıklamış, yapılan anketlerde yüzde on dört ila on beş bandında olduklarını belirtmişti. Akşener bunu da teşkilatlarının başarısı sayesinde yaptıklarını söylemişti.